Ayşe Mutfakta kanalından herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle köz patlıcanlı patates püresi yatağında kızarmış tavuk ve mantar sote paylaşıyorum. Arkadaşlar kanalıma ücretsiz abone olabilir, videolarımı beğenip like atabilirsiniz. Şimdi geçelim bu enfes tarifin yapılışına. Arkadaşlar ilk önce püremizi hazırlayalım. Patateslerimi haşladım. Üzerine yüz gram kadar kaşar peynirini alıyorum. Bunu böyle alalım. Onun üzerine arkadaşlar bir adet közlenmiş patlıcanımızı alıyoruz. Onun üzerine de arkadaşlar bir yemek kaşığı kadar kremamızı alıyoruz. Süt kremamızı alıyoruz. Diğer kalan e, kremamızı da mantarımızda kullanacağız. Şu şekilde bir çay kaşığı kadar karabiberimizi ilave ediyoruz içerisine. Patateslerimi ben haşlarken tuzlamıştım. O yüzden burada çok tuz koymuyorum. Bir çay kaşığı kadar tuz yeterli gelecektir. Bunları şimdi çekeceğiz arkadaşlar. Püremiz hazır. İçerisine bir yemek kaşığı kadar e, tereyağını ilave edip bu şekilde karıştırıyoruz. Yağımız eridiği zaman alt zeminimiz olan püremiz hazır. Yağımız şu an eridi arkadaşlar. Püremizi alabiliriz. Hmm, erimemiş ama sorun değil. Burada karıştırarak eritebiliriz. beş dakika arkadaşlar tavuklarımı haşladım. Şu an tencereye alıyorum. Üzerine şu şekilde çok az pul biber ilave ediyorum. Onun üzerine biraz kırmızı toz biber. Yine bu şekilde ilave ediyorum. Üzerlerine gelecek şekilde. Biraz tuz. Tuzunu da ilave ettim. Şimdi de üzerine arkadaşlar tereyağı ilave ediyorum. Tereyağını da şu şekilde yine üzerlerine getirelim. Mümkünse sürebiliriz de. O suyunla birlikte zaten çekecek ama üzerine gelirse daha iyi kızarmış olur. Üzerlerine çok azar azar tereyağı koyuyoruz.
Bir çay bardağı kadar da arkadaşlar. E, dilerseniz normal su koyabilirsiniz. Ben dediğim gibi beş dakika haşladım. Tavuğumun suyu vardı. Onu koyuyorum. Bu şekilde kısık ateşte bunları pişireceğiz ve o enfes görüntü ortaya çıkacak. Suyu çekmesini bekleyeceğiz. Ocağımızın altını açıyoruz. Çok az kaynamaya başladıktan sonra arkadaşlar e, kapatacağız. Kısacağız. Ondan sonra o şekilde kızarmasını bekleyeceğiz. Tavuklarımız bir taraftan pişerken arkadaşlar biz de bir taraftan mantar sotemizi hazırlayalım. Mantar sotemiz için öncelikle e, tavamıza yağımızı alıyoruz. iki yemek kaşığı kadar yeterli gelecek. Tavuklarım da karşı ocakta pişmeye devam ediyor. Onlar suyunu salacak ve kendi kendilerine kızaracak arkadaşlar. O tavuğu tek başına da o şekilde kullanabilirsiniz. Böyle güzelleştirebilirsiniz de. İçerisine sonrasında soğanlarımızı alıyoruz. Soğanlarımızı sotelemeye başlıyoruz. Rengi değişmeye başlamış olan soğanlarımızın üzerine de kırmızı biberimizi alıyoruz. Onunla birlikte soteleyeceğiz. Bir iki kez çevirdikten sonra yeşil biberlerimizi alabiliriz arkadaşlar. Biraz yumuşaması gerekiyor kırmızı biberin. Soğanlar da kırmızı biberin rengini aldı. Ve şu an yeşil biberi ilave edebiliriz içerisine. Yeşil biberleri de yine e, biraz soteledikten sonra mantarlarımızı ilave edeceğiz. Kırmızı biberler suyunu salıp çekene kadar arkadaşlar soteledik. İçerisine mantarlarımızı ilave ediyoruz. Bununla birlikte de yine mantarlar suyunu salıp çekene kadar soteleyeceğiz. Bu da çok uzun bir işlem olmayacak. Sonrasında da bir sonraki aşamaya geçeceğiz. Mantarlarım suyunu iyice saldı arkadaşlar. Birazını da çekti. Şimdi üzerine biraz önce püreden arta kalan kremamızı ilave ediyoruz. Bu şekilde de kremayla birlikte pişirmeye devam edeceğiz. Arkadaşlar bu aşamada bir çay kaşığı kadar tuz, bir çay kaşığı kadar karabiberini ilave edebiliriz. Bu aşamaya kadar hiçbir baharat koymadım. Bu aşamada baharatlarını ekleyebiliriz. Zaten sadece tuz ve karabiber ilave ediyoruz. Kremamız sos haline gelene kadar pişirmeye devam edeceğiz arkadaşlar. Şu an mantarın suyu, biberin suyu içerisinde. Onlarla birlikte kremamız tamamen sos haline gelene kadar pişirmeye devam ediyoruz. Ocağın altını kıstık bu arada. Onu da ilave edeyim.
Mantar sotemiz de şu an hazır arkadaşlar. Kremamız içerisinde sos şeklinde oldu. Şimdi de ocağımızın altını artık kapatacağız. Bunu da kenara alacağız. En son aşamaya geldik artık. Tavuklarımızın pişmesini bekliyorum. Arkadaşlar tavuklarımız suyunu çekti. Bu aşamada sadece bu şekilde yerlerinden oynatıyoruz. Başka da yaptığımız bir işlem yok. Yine kapağını kapatıp kızarmaya bırakıyoruz tavuklarımızı. Tavuklarımızın kızarması aşağı yukarı bitti arkadaşlar. Bu aşamada ters çevirip altlarını kontrol edebiliriz. Arkadaşlar kanalıma hala abone olmamış olanlarınız varsa kanalıma ücretsiz abone olabilirler. Videolarımı beğenip yorum yazarsanız da kanalımın daha fazla kişiye ulaşmasına yardımcı olursunuz. Teşekkür ediyorum şimdiden hepinize. Arkadaşlar tavuklarım da kızardı. Mantar sotem zaten hazırdı. Bu şekilde servis edebilirsiniz. Bu enfes lezzetin tarifinin sonuna geldik. Bir sonraki videomda görüşmek üzere arkadaşlar. Videolarımı beğenmeyi ve kanalıma ücretsiz abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.